Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim önümdekilerden de anlayacağınız üzerine çok güzel bir menü hazırladım. Patlıcanlı kapama yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Soğanlı, böyle biberli. Hemen ardından çorba olarak mantar çorbası hazırlayacağım. Havuçlu mantar çorbası. Tatlı olarak kadayıflı muhallebi hazırlayacağım. Bir de havuçlu kabaklı tarator hazırlayacağım. Çok lezzetli oluyor. Hemen tarifimin ilk önce tatlıyla başlayacağım. Ondan sonra sırasıyla hepsini tamamlayıp sunuma geçeceğim. Tatlımızın ilk önce kadayıf kısmını hazırlıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Hemen hemen 2 çorba kaşığı kadar tereyağını tencereme alıp ocağın altını yakıyorum. Tereyağını öncesinde eritiyorum. Tereyağı erimeye başlarken hemen hemen şöyle 200 gram kadar yufkacıdan aldığım kadayıfı minik minik, olabildiğince küçük doğradım. Biraz dolapta tutarsanız çok rahat bir şekilde doğranıyor arkadaşlar. Hemen ardından yarım su bardağı toz şekeri de ilave ediyorum. Altını kısa alıyorum. Rengi değişene kadar kavuracağım. Siz kavurun arkadaşlar. Kavururken böyle kısık ateşte kavurun. Daha kavrulması gerekiyor. Çok az şu anda kızarmış hali. Muhakkak ara ara böyle kısık ateşte kavurun. Böyle kaşığın arkasıyla da şöyle ezin. Hazır isterseniz hazır kadayıf, kızarmış kadayıflar da var. Onunla da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Olduğu yeterli. Şöyle hemen hemen yarım su bardağı kadar da ceviz içine katıyorum. Bunu seviyorsanız tabii ki, ama çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi tam artık kapattıktan sonra şöyle bir avuç şekeri serpiyorum. Böyle o şekerin kıtır kıtır lezzetini vermesi için altını kapattıktan sonra bunları yapın. Şimdi artık kadayıf kısmım hazır. Hemen muhallebisini hazırlayacağım. 1 litre sütü tencereme alıyorum. Ocağın altını daha yakmadım. Tepeleme olmadan 2 çorba kaşığı nişasta, tepeleme dolusu 2 çorba kaşığı da un, 1 su bardağı da toz şeker. Ocağın altını yakmadan önce tüm malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıp bir paket vanilya ilave ediyorum. Çok doldurmadan bir çorba kaşığı tereyağını ilave edip şöyle hızlıca karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı çok akışkan. Olması gereken de bu arkadaşlar. Dolapta 2-3 saat bekleyeceği için koyulaşacak. 15 dakika kenarda soğusun. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kadayıfım da kavruldu arkadaşlar. Şimdi şöyle yarım su bardağı süt katacağım. Bir pakette krem şanti ilave edip 2-3 dakika boyunca çırpıyorum. Şimdi şöyle en alta bir yemek kaşığı bırakıyorum. Şöyle kaşıkla biraz düzeltiyorum. Şimdi tek kat kadayıf döktükten sonra muhallebiden döküyorum. Çok doldurmayacağım. Şöyle çevirerek bir kat daha bir kaşık döküyorum. Muhallebiden döküyorum. En üstte tekrar şöyle bir yemek kaşığı kadar bol bol döküp bir taraftan düzeltiyorum. Dolaba kaldırayım. Şöyle 1-2 saat kadar dinlendikten sonra servis edeceğim. Tatlıyı yaptık, dolaba kaldırdık. Şimdi patlıcanda sıra arkadaşlar. Şöyle 6 tane kadar ortalama 1 kilo patlıcanı öncelikle alacalı olacak şekilde doğruyorum. Patlıcanın kabuklarını soyduktan sonra şöyle çok aşırı inceltmeden uzun şerit halinde hazırlıyorum. Şimdi tuzlu suya koyacağım. Şöyle bir 10-15 dakika tuzlu suda beklesin. Ben fırında kızartacağım. Arzu ederseniz yağda da kızartabilirsiniz. Ama fırında daha az yağlı olmasını istiyorsanız kesinlikle fırında kızartmalısınız. Ve patlıcanlarınızı seçerken şöyle uzun uzun tercih etmenizi tavsiye ederim. Ben dolapta ne varsa şu an onunla yapıyorum. Özellikle bu yemek için almadım çünkü. Ama siz bu yemeği yapmak için dışarı çıkıp patlıcan alacaksanız uzun kemer patlıcanlardan tercih edin. Şimdi doğradığım patlıcanları şöyle kabın içine alıp üstüne biraz tuz serpeceğim. Yüzüne çıkana kadar da su ilave edip tuzlu suda yarım saat 15 dakika bekleteceğim. Patlıcanları yıkadım arkadaşlar güzelce. Süzgeci aldım. Şöyle Eğer ki şöyle bir benim evde fıs fıs vardı. Böyle üzerine doğru sıkacağım. Yoksa siz fırçayla sürebilirsiniz. Ama hafiften bir muhakkak yağ sürün. Fırınımı da 200 dereceye açtım. Isınıyor. Dediğim gibi eğer böyle fıs fısınız yoksa fırçayı alın elinize. Şöyle her yerine sürüp fırınlayın. Şimdi 200 derecelik fırına götüreceğim. Kızarana kadar güzelce pişireceğim. Arzu ederseniz aynı şekilde yağda da kızartabilirsiniz. Ortalama toplasanız yarım çay bardağı yağ kullanmamışımdır. Şimdi 200 derecelik fırında kızartacağım. Şimdi yemeğin et kısmını güzelce hazırlayayım içine arkadaşlar. Uygun bir tencere ocağıma alıyorum. 300-350 gram arası kuşbaşından biraz daha küçük doğranmış dana etini tencereme alıyorum. Şöyle eti öncesinde bir yarım saat kadar orta pişmiş hale getireceğiz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Suyunu salıp çekene kadar pişsin. Et suyunu salıp iyice çekti arkadaşlar. Artık pişmiş hale geldi. Muhakkak etiniz yarı pişmişten biraz daha pişmiş olması gerekiyor. Şöyle yarım su bardağından, yani 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağını ilave ediyorum. Bir tane büyüklerinden kuru soğan, 2-3 tane de yeşil biberi yemeklik olacak şekilde doğradım. İçerisine ilave edip biber ve soğanlar şöyle küçülene kadar kavuruyorum. Domates, biberler biraz küçüldükten sonra içerisine 3 tane orta boy domatesi yemeklik olacak şekilde doğradım. İçerisine ilave ediyorum. Domatesler de biraz küçüldükten sonra bir tane orta boy patatesi küp küp doğradım. Onu da içerisine ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, birazcık da pul biber ilave edip şöyle bir 5 dakika daha kavuracağım. Yarım su bardağı kadar su ilavesi yapıyorum. Biraz hafif böyle sulu olsun. Yeterli artık. Şimdi bunu kenara alıyorum. Güzel bir şekilde kızardı. Bunu şimdi kenara alayım. Hazırladığım yemeğimin içine sarımsak koymayı unutmuşum. Şöyle 2-3 diş kadar sarımsağı dövdüm. Onu da ilave ediyorum. Şöyle bir tutam da maydanoz ilave ediyorum. İsteğe bağlı. Şöyle karıştıracağım. Tamamdır. İç harcım hazır artık. Ve içerisine ben sıkıyorum ama şöyle spreyle. Siz de fırçayla sürebilirsiniz. Kısmına şöyle bir tane domates bırakacağım. Şu şekilde çevirdiğiniz zaman domates gelecek. Patlıcanları Şu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde kapatmanız yeterli. Şöyle hafiften bir bastırıyorum. Hazırladığım harçtan şöyle ortasını dolu dolu bir yemek kaşığı bırakıyorum. Dolu dolu doldurun arkadaşlar. Kenarları şöyle üstüne doğru kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde üstüne doğru kapatıyorum. Biraz da şöyle yemeğimden kaldı. Onu da şöyle bırakacağım. Sade olarak fırınlayacağım. Şimdi şöyle fırın tepsisini içerisine alıyorum. Çok olmadan şöyle biraz dibine su koyuyorum ki çok fazlasıyla böyle taşmasın içindekiler arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında fırının en alt tabanına doğru arkadaşlar. Fırınınızın en alt tabanının bir üstüne doğru koyarsanız yeter. Sakın ortaya ya da üstlere koymayın. Çünkü güveçte olduğu için altı pişmeyecektir. Yani güzel altı da kızarması için muhakkak dediğim gibi yapın. Fırının en alt tabanına doğru yerleştirin. Şimdi yemeğim de hazır olduğuna göre artık diğer tariflerime devam edeyim. Çok olmadan 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını tavama alıp altını yakıyorum. 2 adet rendelediğim havuç, 1 adet orta boy kabağı da rendeledim. Patlıcanla havucu çok olmadan şöyle 2-3 dakika boyunca sadece kavuracağım, yeterli. Önce bir kavrulmaya başlasın. Orta ateşe alıyorum. Artık ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir 5 dakika sadece kavurdum. İçerisine bir avuç ufak ufak küçülttüğüm cevizi ilave ediyorum. Şimdi bunları kenara alayım arkadaşlar. Sadece bir böyle sarımsaklı yoğurt yapacağım. Karıştıracağım ama iyice soğuması lazım. Bunu da kenara alayım. Şimdi hemen çorbayı yapmaya başlayacağım.
Ocağın altını yakıyorum. İçerisine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir adet küçüklerinden havucu rendeledim. Onu da ilave ediyorum. 10 tane kadar orta boy, biraz daha küçük hatta mantarı da uzunlamasına olacak şekilde şöyle doğradım arkadaşlar. İnce ince. Şimdi ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte. Kapağını da kapatacağım. Bir 10 dakika 15 dakika kadar şöyle suyunu salıp güzel çekene kadar havuçla mantarı pişireceğim. Suyunu artık çekti arkadaşlar. Bakın o suyunu çekerken de zaten pişiyor, merak etmeyin. Şimdi bir yemek kaşığından daha az tereyağı. Tereyağı ile birlikte şöyle bir kavuracağım. Altını yüksek ayara açıyorum. İçerisine şöyle 2 yemek kaşığı çok tepeleme olmadan un diyorum. Şöyle bir 10-15 saniye unla birlikte kavuracağım. Krema falan kullanmıyoruz arkadaşlar. Sütle yapacağız. Hiç kremaya ihtiyacınız yok, emin olun. Evinizde varsa, bende vardı, bir su bardağı et suyu ilave ediyorum. Ortalama şöyle 1 litreye yakın bir su ilavesi yapacağım. Önce bir bakacağım arkadaşlar. Daha sonra tekrar su ilavesi yapacağım. Suyu kattıktan sonra şöyle hızlıca bir karıştırayım. İçinde un topaklanması olmasın. Kıvamına göre tekrar su ilavesi yapacağım. Çok su katmıyorum. Süt de katacağız çünkü. O yüzden altını yüksek ayarı açayım. Şöyle bir kaynasın. Yarım su bardağından biraz daha fazla sütü de ilave ediyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Süt arzuya göre bir su bardağını da çıkarabilirsiniz. Hızlı hızlı karıştıracağım. Şimdi kaynayana kadar karıştırmayı bırakmayın, süt kesilmesin. Yeterince kaynadı. Şöyle kıvamına bakacağım arkadaşlar. Gerekirse su ilavesi yapacağım ama hiç gerek yok. Şu an gayet iyi bence. Sadece tuzunu katıp artık ocaktan alacağım. Artık ocağın altını kapatıyorum. Yeterince tuzunu da ilave edip çorbam artık hazır. Sadece servis etmeye kaldı. Şimdi şehriyeli güzel bir pirinç pilavı yapacağız arkadaşlar. Uygun bir tencere ocağıma alıp altını yakıyorum. Ben 3 su bardağı kadar pirinç kullanacağım. Hazırladığım menü 5 kişiye kadar arkadaşlar. 5 kişi içinde 3 su bardağı yeterince geliyor. Fazla bile gelebilir. Hemen tenceremin içerisine arka tarafı da kaynar suyu koydum. Hemen hemen yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. 1 su bardağından 2 parmak eksik arpa şehriye.
Şimdi altını orta ateşe getirip şehriyelerin rengi değişene kadar kavuruyorum. Şehriye yeterince kavruldu. Yıkadığım, süzdürdüğüm 3 su bardağı pirinç ilave ediyorum. Kısık ateşte 1-2 dakika şöyle bir kavuracağım. Ve bir yemek kaşığı şöyle dolu dolu tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı koyduktan sonra tereyağı eriyene kadar kavurduğunuz süre yeterli arkadaşlar. Yeterince kavruldu. Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. 3 su bardağına ben 3,5 su bardağı su ilavesi yapıyorum. Muhakkak suyunuz kaynar olsun arkadaşlar. Şimdi altını yükseğe açacağım. Kaynayınca kısacağım. Şimdi şöyle kaynamaya başladı. Hemen altını kısıp kapağını da kapatacağım. Pilav bakayım hemen suyunu çektim mi? Evet, gayet güzel bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Şöyle bir kere karıştırıyorum ben. Böyle karıştırırsanız böyle hafif çiğ kalanlar da birbirine karışıp sıcağıyla pişecektir. Havuç ve kabaklı taratoru yapmaya arkadaşlar. Derince kabı önüme alıyorum. Ben size şöyle bir tane şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Süzme yoğurdunuz yoksa evinizdeki normal yoğurdu, benim böyle sürekli kullandığım, böyle süzgeç amaçlı kullandığım tülbentim var. Onunla böyle koyup suyunu süzdürüyorum. Bu şekilde süzme yoğurt yapabilirsiniz. Çok ev yoğurdu kullandığım için çok sulu oluyor. Sulu olmaması için size de tavsiye amaçlı göstermek istedim. Sarımsak döveceğiyle dövdüğüm sarımsaklarını da şöyle hemen hemen 1-2 diş kullanabilirsiniz. İlave edip çırpıyorum. Seviyorsanız mayonez de katabilirsiniz ama ben pek sevmediğim için katmayacağım. Şimdi hazırladığım, kavurduğum karışım içine katıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Az gelirse ben de biraz daha yoğurt katabilirim. Üzerine seviyorsanız sarımsak, üzerine seviyorsanız tereyağıyla, zeytinyağıyla birazcık ceviz yakabilirsiniz. Ben hiçbir şey yakmayacağım arkadaşlar. Sadece üzerine birazcık ceviz parçaları bırakıp tamamdır. Bütün yemeklerimi hazırladım, getirdim arkadaşlar. Yemeğimi de fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi. Üzerine ben birazcık domates koydum. Eğer koymazsanız patlıcanlar yanıyor. O yüzden muhakkak koyun. Hemen servis tabaklarını alıp sunuma geçebilirim.
Alıp şöyle çeviriyorum. Sıcak. Hemen yanına pilavı da çeviriyorum. Yanına şuradan biraz da salata koyayım. Şöyle içinde sizlere göstereyim. Gayet güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi. Şöyle çorbayı da servis tabağına alıp videomu bitireceğim. Her biri ayrı ayrı çok da güzel uyumlu tarif oldu arkadaşlar. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmında puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.